Bir güzeli gördüm Sivas elinde, Ağustos ayında pazar gününde, bir ceylan geziyor şenlik yerinde. Seni yaradana kurban olurum, ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım. Seni yaradana kurban olurum, ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım. Ha! Huri melek misin kimin soyundan? Salınıp geliyor dere boyundan. Karahisar elinin hangi köyünden? Seni yaradana kurban olurum, ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım. Kız seni yaradana kurban olurum, ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım. Ha!
Huri melek misin kimin soyundan? Gözlerim bir seni gördü, bilseni. E bilsen ne hallara koydun sen beni. E unutursun deme, unutmam seni. Seni yaradana kurban olurum. Ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım. Yaradan Allah'a kurban olurum. Ölürüm ceylanım, sevdiğim ceylanım.
Evet, evet, evet. Yine bir salı akşamı Vadi T V ekranlarından bizleri dünyanın her neresinde izliyorsanız selamlar, saygılar olsun. Bugün birbirinden özel konuklarım var. Onları birazdan anons edeceğim ama bugün benim kendi köyüm, Karaağaç Köyü burada. Bir hoş geldiniz diyorum hepinize. Abi, böyle, böyle insanın kendi köyleri olunca morali daha da iyi oluyor. Ama stüdyo biraz sıcak mı? Ben terledim bugün. İlk defa terledim. Hoş geldiniz. Birazdan sizlerin düşüncelerini de alacağız. Ama onun öncesinde konuğumuz hazır mı arkadaşlar? Programın başında ben mesaj hattımızı hatırlatmak istiyorum. Önce vadi yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz. Canınız ne istiyorsa onu yazıyorsunuz. Kral Şov'a otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz. Ben buradan mesajlarınızı okuyorum. Tabii beni yakalamak her, her hafta. Değişti mi? Ben değiştiğini bilmiyorum. Ben geçen haftaya, dün akşam ne dedim onu unutuyorum. Kaça gönderiyorlar? altmış altı seksen sekize gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yine vadi yazıyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yok. E, vadi yazdıktan sonra altmış altı seksen sekize gönderiyorsunuz. Konuklarımız hazır mı yoksa ben bir türkü daha söylerim, belli olmaz. Bugün dedim ya, Karaağaç Köyü Dernek Başkanı Sayın Recep Altun'u alacağım. Öyle mi? Allah Allah. Ben her zaman ben geç kalırdım. Bugün de neyse ben şu terimi bir sileyim şöyle. Rahat rahat konuşayım. Bir türkü daha alalım arkadaşlar.
Açma pencereni esmesin yerler, seni sevdiğimi bilmesin eller, ne bilsin eller. Peşime düşmüşler bütün güzeller, herkes bir yar sever, ben sana yandım. Peşime düşmüşler bütün güzeller, herkes bir yar sever, sen kime yandın? Adını söylemeyeyim, sen benim dünyam. Söz verdim yar sana, sözümden caymam, lafımdan dönmeyim. Sözünden dönerim, ben insan saymam. Herkes bir yar sever, ben sana yandım. Sözünden dönerim, ben insan saymam. Herkes bir yar sever, ben size yandım.
Teşekkürler. Sağ olun, elleriniz dert görmesin. Konuklar hazır mı arkadaşlar? Allah Allah. Allah Allah. Ben anlamadım ki bunlar nereden gelip hazırlanıyor. Efendime söyleyeyim. Zaten dört gündür tanıtımlarda da geçiyordu. Türkülerin güzel sesi, güzel yüreği, o bir Tokatlı güzel kardeşim. Sevgi Arslan'a arslan gibi bir alkış istiyorum sizlerden.
Ne tadın tuzun var ne de lezzetin, yalan dünya senden çeker giderim. Ne tadın tuzun var ne de lezzetin, yalan dünya senden çeker giderim. Senin olsun malın mülkün servetin, neyin var neyin yok yıkar giderim yar giderim. Belki yarın belki daha öncedir, ölüm ne kocaya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir, çaresiz boynumu büker giderim yar giderim.
Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne kocaya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir. Çaresiz boynumu büker giderim yar giderim.
Nefes beden ile açar arayı, sele verdim malı mülkü parayı. Nefes beden ile açar arayı, ne dem artık malı mülkü parayı. Gönlümde kurdum köşkü sarayı, bir tek fiske ile yıkar giderim yar giderim. Belki yarın, belki daha öncedir, ölüm ne kocaya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir, çaresiz boynumu büker giderim yar giderim. Belki yarın, belki daha öncedir, ölüm ne kocaya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir, çaresiz boynumu büker giderim yar giderim. Belki yarın, belki daha öncedir, ölüm ne kocaya ne de gencedir. Azrail'e karşı boynum incedir, çaresiz boynumu büker giderim yar giderim.
Çok teşekkürler vallahi bu güzel alkışlar için. Muhteşem insanlar, muhteşem, yemin ediyorum.
Sevgiye bir alkış daha gelsin.
<laughs>
Tabii.
Vallahi güzel bir atmosfer Ruşen abi. Bayıldım yemin ediyorum seyircilerine.
İşte benim köylülerim.
Vallahi billahi candan yürekten dostlar, hoş geldiniz diyorum ben.
Bunların içinde büyüdüm ben. Tabii. Ta bu kadarken evet. Bu, bu kadarken kına geceleriyle bu işe başladık. Doğru mu arkadaşlar? Çoğunuz da hatırlıyorsunuz zaten.
Evet.
Düğününü yaptığım bile vardır burada kesin. Var mıdır acaba?
Vardır.
Yokmuş abi.
Var mı? Ama kardeşinin düğününü yaptığım vardır. Var değil mi? <laughs> Bu kadar bir şeydim değil mi? Canımsın. Hoş geldiniz tekrar.
Vallahi ne mutlu sana.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi güzel.
Şu başkanımızı da bir alalım.
Tamam. Ben geçeyim o zaman.
Sohbeti koyulaştıralım.
Tamam.
Çok gülenlerin yanına mikrofon getiriyorum. Ondan sonra terlere karışıyorlar. Haberler olsun. Tabii. Öyle bir huy, acayip huylarım var. Buyur kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Tekrardan. Efendime söyleyeyim. Vadi yaz boşluk bırak mesajını altmış altı seksen sekize gönder. Önce vadi yazın, mesaj yaz bölümüne girdikten sonra. Ondan sonra canınız ne istiyorsa yazın. Karaağaç'tan da mesaj bekliyorum bugün. Çok mesaj bekliyorum. Haberleri var değil mi? Tabii. Efendim? Tabii olur, olur, kabul. altmış altı seksen sekize göndereceksiniz. Ben buradan okuyacağım birazdan. Alkışlarınız hiç durmasın. Kendi aramızda konuşmayalım. Sadece beni dinleyin. Programdan sonra ne istiyorsanız konuşalım. Alkışlarınız, evet, başkanımıza gelsin. Recep Altun'a güçlü bir alkış istiyorum.
Merhabalar. Merhabalar.
Evet. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Başkanım vallahi Clinton gibi beş saat hazırlanıyorsun.
Sağ olun. Yok, biz hazırdık zaten.
<laughs> Canımsın ya. Nasılsın başkan?
Allah'a şükürler olsun, iyi. Sizler nasılsınız?
Köylülerin de burada.
Evet. Benim onlar şeyden Karahisar'ın, Karaağaç'ın en güzel insanları bunlar işte.
Her şey. Hoş geldin.
Cümleden hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Buyurun.
Merhabalar Recep.
Bir kere daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok sevgilim?
İyi abi güzel.
Nasıl gidiyor?
Maşallah iyi gidiyor albümden sonra.
Bülent Ersoy gibi başladım sallamaya ben de. Evet.
Ama, ama çok sıcak. <laughs> Bir de güzel gidiyor maşallah.
Ee?
İşlerimiz güçlerimiz. Yoğun bir şekilde evet.
Allah daha iyi etsin. Ekstralar falan başladı.
Başladı. Pikniklerim.
Ama sen bu işe bayağı yatırım yaptın yani, bunu açık yürek.
Çok çok Ruşen abi gerçekten eee, ben biraz daha kaliteci olduğum için daha her şeyin en iyisi olsun diye bayağı varımızı yoğumuzu yatırdık albüme. <laughs>
Çok kaliteci olsan güzel bir şey kaliteci olmak da, kaliteden anlayan.
Yani her şeyinin eee, yani sanat anlamında her şeyin iyisini yapmak istedim kendi adıma.
Evet.
İnşallah eee, bakalım meyvelerini de toplamaya başlıyoruz yavaş yavaş. İyi olacak diye düşünüyorum.
Burada olman bile senin o ektiklerinin meyvesi aslında, biliyor musun?
Tabii kesinlikle kesinlikle. Gerçekten albümüm çıktıktan e, bu yana, çıktığı günden bu yana Ekin T V olsun, birçok kanal ya da işte Vadi T V'ye ilk defa geldim. Bu arada hayırlı uğurlu olsun Vadi T V, ilk kez geliyorum. Senin programın da hayırlı olsun abi.
Sağ olasın.
İ- İyi olacağını düşünüyorum inşallah.
İnşallah ben de sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bir tanıyalım başkanım.
Ve sen tanıyorsun, tanıyorsun, evet.
Ben tanıyorum, benim köylümsün de şu anda dünyanın dört bir yanından izleniyorsun.
Evet, biz de Şebinkarahisar KARAAĞAÇ Köyü Dernek Başkanı Recep Altun.
Recep Altun.
Evet, Recep Altun.
Recep Altun ne iş yapar başkanım?
Recep Altun matbaa işi, matbaa işi yapıyorum.
Başkanlığın dışında.
Reklam ajans türü, evet.
Matbaa işi yapıyorsun.
Onlarla uğraşıyoruz işte. Aşağı yukarı yaklaşık on üç yıldır kendim şahsıma çalışıyorum. Daha önceden de zaten biliyorsunuz biz diğer yerlerde çalıştık falan. Şimdi kendi işimiz, artık kendi işimize devam ediyoruz. Bugün de işte bizlere bu Vadi T V, bizlere bu güzel programı bugünden sunduğu için bütün yönetimine ve sizlere, ayrıca bütün huzurlar, arkadaşlar huzurlarına şey, şey
Ayrıca çok çok güzel de bir çiçeğiniz gelmiş. Ben teşekkür ediyorum.
güzel, rica ederim.
Kamera bir zoom yap çiçeğimizi. Evet, bir zoom yap şöyle bir. Herkes görsün köyümüzün ismini, logosunu tekrar. Gerçi dört gündür tanıtımı dönüyor. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Nazik düşünceniz için.
Rica ederim. O sizin güzelliğiniz.
Ee, başkana bir alkış daha istiyorum. Çok ince düşündü. Evet. Süpersiniz. Süpersiniz. Ee, köyümüzün görüntülerine bir göz atalım. Onun üzerine konuşalım başkanım.
Doğru.
Olur mu?
Evet.
Hazırlamıştık onu. Rejiden rica edeyim ben sevgili yönetmenim Derya Hanım'dan.
Tamam.
Hazırsa. Hazır mıymış arkadaşlar? Hazırmış. KARAAĞAÇ Köyü'nü şöyle bir hatırlayalım. Ruşen Aydın.
Bahar gelir güller açar, bülbüller yuvadan uçar, güzeller yaylaya çıkar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde. Güzeller yaylaya gider bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde.
Turnalar yüksekten uçar, gurbet elde kaldım naçar. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde. Turnalar yüksekten uçar, gurbet elde kaldım naçar. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde. Bayramları başka olur, sevgi saygı yerin bulur. Anası yavrusun arar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde. Herkes yavrusunu sorar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde. Herkes yavrusunu sorar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde. Turnalar yüksekten uçar, gurbet elde kaldım naçar. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim Köylerde. Turnalar yüksekten uçar, gurbet elde kaldım naçar. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde. Turnalar yüksekten uçar, gurbet elde kaldım naçar. Çalar davullar zurnalar bizim ellerde, bizim köylerde, bizim ellerde, bizim köylerde.
Seni mi alıyorum? Evet, KARAAĞAÇ Köyü'nü gördük. Bütün dünyaya da göstermiş olduk böylece. Çok da güzeldi. Bunları da Mustafa kardeşim hazırladı, onu biliyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Çok güzel yapmış. Eline sağlık. Bayağı da uzun olmuş.